Herkese merhaba, ben Dilek Demirel. Kanalıma hoş geldiniz. Sınav giderek yaklaşıyor ve kısa zamanda bol bilgi edinebileceğiniz ipuçlarıyla dolu videomuza hoş geldiniz. Öncelikle sınavda başarıyı yakalayabilmek için ünite bazlı detaylı olarak yaptığım konu anlatımı derslerini izlemelisiniz. İngilizce 2 biraz zor ama bu videolarla ve soru çözüm dersleriyle inanın başarmamanız imkansız gibi bir şey. Bu videoların linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Ayrıca ünite sonu değerlendirme sorularını da çözdüm. Oralardan mutlaka sınavda sorular çıkabiliyor. Hızlı anlatım dersleriyle de zamanı kısıtlı arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştım. Verdiğim linkteki oynatma listesindeki videoları tek tek inceleyin ve bu derslerle İngilizceden geçmemeniz mümkün değil. Evet, bu derste 32 tane video üzerinden hızlı bir şekilde soru çözümü nasıl yapılır onu göstereceğim ve ipuçlarını sizlere vereceğim. Şimdi özellikle çeviri soruları sizi çok zorluyor. Bazen kelime bilgisinde sıkıntı yaşıyorsunuz. Şöyle yapacağız. Soruyu bir okuyalım. If your parents decide to move to London, will you go there with them? Şimdi burada çok fazla kelime var. Belki bilmediğiniz kelimeler de var. If, bu konu anlatımı ünitelerinde sizlere verdiğim bir şey. Eğer anlamında. Zaten tüm şıklarda eğer verilmiş gördüğünüz gibi. Parents, aile demek. Eğer ailen. Decide, fiilin birinci hali var. Geniş zaman olduğunu gösteriyor. Karar vermek. Move, taşınmak demek. Londra'ya taşınmaya karar verme. Ya da Londra'ya yerleşmeye karar verme. Eğer ailen, your parents, senin ailen, Londra'ya yerleşme kararı alırsa, decide, karar vermek, kararı almak. Will you go there? İşte buradan yakalayabilirsiniz. İlk kısmı anlayamasanız bile. Will gelecek zaman. Ecek, acak ile bitmesi gerekiyor. Hemen bakalım. Sen de onlarla birlikte gidecek misin? Bak ecek, acak. Buradan yakaladık. Miş, gitmiş olur muydun? Geçmiş zaman. Hiç uymadı. Gitmiş olur muydun? Bakın C de geçmiş zaman. Sen de onlarla git. Bu bir emir cümlesi. Emir cümlesi yok burada. Burada bir soru var. O yüzden bu da olmaz. Sen de onlarla birlikte gider miydin? Yapar mıydın? Bu da geniş zaman sorusu. Dolayısıyla sadece şu will'den bile ecek acaktan kelime bilgisi kısıtlı olarak bu çeviriyi yapabiliyorsunuz. İşte gramer bilgisiyle kelime bilgisi kısıtlı olsa bile çeviri sorularını doğru yapmanın yöntemi. Evet, ikinci soruya bakalım. What color would you like? Color renk demek.
Renk. Çok kolay. Buradaki tek renkli cevap black, yani siyah. O yüzden C şıkkı doğru. He is interested in. Interested in ilgilenmek demek. Neyle ilgilendiği çok da bizi ilgilendirmiyor aslında arkadaşlar. Interested in'den sonra gelen fiile ing takısı gelir. İşte ipucu geldi. Hapı verdim. Kullanmak size kalmış. Dördüncü soru. When you were a little girl, you blah blah play the drums. Şimdi burada were var, geçmiş zaman. Sen küçük bir kızken burada bir şey yapabilmekten bahsediyoruz. Neydi? Can yapabilmekti. Ama geçmiş zaman olduğu için geçmiş zaman devam etmeli. Can'in past'ı could. Buradaki şıkların hiçbiri, zaten can de var burada, geçmiş zaman değil. Geniş zaman. May, might ihtimal zaten. Beşinci soruya bakalım. He ran, he missed the bus. Bunların anlamlarını bilmeden bu soruyu yapamazsınız arkadaşlar. Or veya demek. Bağlaç konu anlatım videosunu mutlaka izlemelisiniz. And ve, bunu herkes bilir zaten. For için, so, bu yüzden so'dan sonra gelen cümlede bir sonuç gelmesi gerekecek. Yet. Yet ne demek? Lakin. He ran, koştu. Lakin otobüsü kaçırdı. Yine de otobüsü kaçırdı. İşte yet'in anlamı bu. Lakin, yine de bir şey yaptı ama yine de olmadı. 6. The trees blah blah not blah blah yesterday. Şimdi burada yesterday dün. Geçmiş zaman olduğunu buradan anlıyoruz zaten. Bakın buradaki is'i direkt eliyoruz. 4 şıkka indirdik en azından. Bu da bir şeydir. The trees. Hemen özneye bakıyorum. Özne çoğul. Çoğulken was olmaz zaten. Bakın bu şıklar da gitti. İndi mi ikiye? Oh ne kadar güzel. Burada fiilin üçüncü halini kullanmam gerekiyor. Aktif pasif konusunda çünkü fiillerin üçüncü halleri kullanılır. Were'ü yakaladım. Watered da fiilin üçüncü hali. Ing takısı alan zaten olmaz. Buradan da bunu eledim. Bakın hemen buradan kısaca ufacık bir bilgiyle bunu da doğru yapabiliyorum. I called the police. Polisi aradım. The thief left the building. Evet. Şimdi ben polisi aradım. Yine ara bağlaçlar, ufak sıkıntı çıkaran kelimeler diyorum ben bunlara. Before, önce, the thief left. Yani hırsız kaçmadan önce, binayı terk etmeden önce aradım. Polis de geldi yakaladı. Bu yüzden before. Why? Neden? Whenever, ne zaman olursa olsun demek zaten. So that olsun diye. Yani hırsız binayı terk etsin diye değil herhalde. So'yu da biraz önce açıklamıştım. Burada en mantıklı cevap before.
Melis looks her baby brother when her mother is at work. Şimdi annesi işte. Ne yapıyor Melis? Bebeğe bakıyor. Yani erkek kardeşi var, bebek. Onunla ilgilenmek. İlgilenmek look after'dır arkadaşlar. Bunu iyi bilelim. Birisine bakmak, birisiyle ilgilenmek. Bu bebek olur, hasta olur, yaşlı biri olur. Fark etmez. Look after, bakmak. İşte bu ikili kanka grubu kelimelerini maalesef anlamlarını konu anlatımından tek tek çalışmalı ve bilmelisiniz. Ama en azından birine bakmak sorusu gelirse look after olduğu da beynimizin bir köşesinde dursun. I was so busy last week. Geçen hafta çok meşguldüm. Bakın was geçmiş zaman. So, bakın sonuç geldi so'dan sonra. So I couldn't go to the cinema. Sinemaya gidemedim. Sonuç sinemaya gidemedim. Ya keşke gidebilseydim diyorum. Bakın I wish konusu geldi burada ve cümlelerin hepsi geçmişte bahsediliyor. Geçmişte olduğu için I wish'te de bir tık geri gitme kuralı olduğu için past'ın daha da bir geçmişini, geçmişin geçmişi olan had gone karşımıza çıkıyor. Zaten burada go geniş zaman, bu şimdiki zaman, bu gelecek zaman, bu da geçmiş zaman. Ama ne dedik? Bir tık geri gitmem gerekiyor. Burada past verildiği için past'ın da past'ına gerisine gitmem gerekiyor. Bu yüzden went de doğru cevap olmaz. İşte bu kuralları ben size burada ipucu gibi veriyorum ama soru üstünden gösteriyorum. Konu anlatımı dersini izlemeniz bu yüzden çok çok önemli. En azından hızlı anlatımı izleyin. The teacher told her students. Şimdi öğretmen öğrencilerine bir şey söyledi. Biliyorsunuz told, tell'in ikinci hali. Tell, told, söylemek. Tell'den sonra kime söylendiği, ondan sonra da to veya not to gelir. Olumlu bir şey söylendiyse to. Olumsuzsa not to. O yüzden burada da e yüzden gibi bir Türkçeyle not to be'yi işaretliyorum. Sınav heyecanı beni de bastı galiba. Bir de bu arada dikkat edin. To'dan sonra fiil öyle ing takısı, fiilin ikinci, üçüncü hali falan olmaz. To'dan sonra yalın hali. To be. Bu yüzden bunlar olmuyor bakın. Burada zaten to yok. Bunlar da geriye kaldı A şıkkı. 11'e bakalım. Science has developed and people can get access to information easily. Bir sürü yabancı kelimenin olduğu bir çeviri. Science, fen, bilim. Bunu artık biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Fen dersinde de science geçiyor. Developed, gelişmek. Zaten bakın gelişmesi, gelişmekte, geliştiği. İpucu da kelimelerin anlamlarının ipuçları da şıklarda gizli aslında.
Gelişmek, has developed. Bilim gelişmekte ve people can get, can yapabilmek, ulaşabilmek. İnsanlar bilgiye kolayca ulaşabiliyor. Can bunu yapabiliyor. Bakın, ebiliyor. Buradan yakalıyorum. Ulaşabilmesidir değil. Ulaşabiliyor burada da var ama bilim geliştiği için değil. Çünkü burada için bağlacı yok. And var. Ve var. Burada da ve var. Bakın küçük ipuçlarıyla çevirileri yakalamaya çalışın. 12'ye bakalım. The boss is furious. Patron delirmiş arkadaşlar. Furious, çıldırmış patron, gözüne gözükmeyin. You appear. You had better not. Had better yapsan daha iyi olur. Had better not yapmasan daha iyi olur. Patron delirdiğine göre appear görünmek. Gözüne gözükmesen daha iyi olur. Had better not. Not'ı sakın aralara bir yerlere sıkıştırmayın. Bakın böyle olmaz. Evet, 13'e bakalım. Which of the following completes the passive diyor. Aktif pasif. Aktif pasifde neydi? Fiilin üçüncü hali. Bir kere A şıkkını eledim. Böyle ing'li minkli olmaz. Being made, being made, making, making. Şu making'leri de bir eleyelim. Is made. Geniş zaman bu. O yüzden is T always. Always her zaman demek. Bize geniş zaman olduğunu gösteriyor. O yüzden A şıkkını da eledim. Bu da geçmişle alakalı bir durum çünkü. Ve D şıkkı bu yüzden doğru. Geniş zaman. Am is are fiilin üçüncü hali. İşte aktif pasif kuralını bilmek icap ediyor tabii ki. When the policies be announced by the government tomorrow. Tomorrow ne demek? Yarın demek. Yarın nedir? Gelecek zaman. Bunu bilirsen will'i hemen buradan yakalarsın. Çünkü ya will ya da be going to olması lazım. Burada will var elimizde. Diğerleri geniş zaman, geçmiş, gelecek zamana uygun değil. Geniş, geçmiş, geniş gibi. O hasta annesine bakıyor. Ne dedim ben size? Hasta, bakın ikinci geldi. Look after vallahi sınavda çıkacak. Hatırlayacaksınız. Kulağınıza fısıldayacağım. Look after, bakmak, ilgilenmek. Hastaya bakabilirsiniz, bebeğe bakabilirsiniz, birisine bakabilirsiniz, birisiyle ilgilenebilirsiniz. İşte bakmak, ilgilenmek. Look after. Bunu kafamıza yazalım. 16.
Hızlı mı gidiyorum arkadaşlar? Ama bu ipucu videosu. Yani ipuçlarını bu şekilde hızlı vermeliyim ki 32 tane sorunun ipucunu yakalayabilelim. When would you like to see him? When. Soru kelimelerini bilmemiz Allah'ın emri olacak zaten burada. Mutlaka bilmemiz gerekecek anlamında söylüyorum tabii ki. Ne zaman? Ne zaman would you like to see him? Ne zaman görmek istersin? Şimdi bakın. Would you like to see? Would you like ne zaman istersin? Bu geçmiş zaman. Last'lar hep geçmiş zaman. Zaten geçmiş zamanda sormuyor. Daha görmemişim ki ben onu. Göreceğim. Yani gelecekle alakalı olmalı. Bakın yesterday ve last geçmiş zamandır. Today ise bugündür, gelecek zamanı ifade eder. Bakın ipucu, mis gibi. 17. A cooker is a thing. Cooker, fırın bir şeydir. Nasıl bir şeydir? Açıklama bilgisi geldi. Cooker, fırın cansız bir şeydir. Bu durumda which'le bilgiyi bağlarım. Yemek pişirilen şey. Evet, I can English fluently. Fluently böyle sular seller gibi şakır şakır demek. Can'den sonra fiilin birinci hali gelir. Herhangi bir ek, kök, ikinci, üçüncü falan, s takısı falan böyle şeyler yok. Bu yüzden speak'i yapıştır gitsin. I can speak. May I see your passport please? Ay çok kibar doğrusu. Pasaportunuzu görebilir miyim lütfen? Evet. Bir çeşit yardımcı bu da bizim için. May ile başlamış. Soru may ile ya da may not'la bitmesi gerekiyor. Bu durumda yes you may. Evet görebilirsin. Bu arada sen diye sordu. Yes you may. Ben görebilir miyim dedi. Sen görebilirsin diyeceğiz. Bu yüzden sakın ha I may'e gitmesin. Burada I var, I var. Ay bayıltmayın beni. Soruda I varken cevapta I olmaz. 20. Hadi bakalım. Meryem's book. Meryem'in kitabı. Bu kesmese aitlik anlamına geliyor biliyorsunuz. Kimin kitabı? Kime ait? Meryem'e ait. Evet, Meryem'in kitabı borrowed by her sister. Bakın, kimin tarafından? Pasif bir cümle. Fiilin üçüncü hali de gelmiş burada. Ödünç alınmış bu kitap. Tek bir kitap var bu arada. Zaten bu are'ları bir atalım. Bu will de böyle olmaz. Aktif pasif de böyle. Will tek başına olmaz. Have zaten çoğullar içindir. Bakın her şeyi koydum kenara. Tek bir kitaptan has'i yakaladım. Has been borrowed.
Ufak bir ipucu soruyu ne kadar kolay çözdürüyor, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar uzun bir soru, çeviri sorusu üstüne bir de kelime de vardır bunun içinde. Of Allah'ım of demeyin sakın. Will the neighbors be invited for the party this Saturday? Bu cumartesi. Will var, gelecek zaman, ecek acak. Komşular be invited. Bakalım komşular bu cumartesi günkü partiye davet edilecek mi? Bak ecek acak demiştim size. Bakalım. Edilmiş diyor. Mişli geçmiş zaman değil ki. Salla gitsin. Edilir mi? Geniş zaman. Geniş zaman yok. Edildi, dili geçmiş zaman. Bu da geçmiş değil. Bunu da salla gitsin. Ecek. Evet, gelecek zaman ama komşular bizi bu cumartesi günkü partiye. Biz var mıyız burada? As yok. Bizi davet etme meselesi yok. Biz yokuz bu çeviride ya. Biz kendimizi ne karıştırıyoruz? E şıkkı bu yüzden doğru. 22. Can you tell me what your name is? Can you tell me kalıbını bir kere bilelim. Burası değişebilir. Bana söyler misin demek. Bana söyler misin? Ne söyleyecek? What's your name'i herkes biliyor. Ama niye what is your name değil hocam burada? What your name is gibi böyle yerlerini değiştirmişiz diyoruz. İşte böyle soruyu cümlenin içine, ortasına, sonuna bir yere sokuşturmak istediğinizde cümleyi olumlu hale getiriyorsunuz. What is your name değil. Tıpkı your name is Dilek, your name is Ayşe der gibi dümdüz hale getiriyoruz. Olumlu bir hale getiriyoruz. What your name is. Adının ne olduğunu söyleyebilir misin? Can, bunu yapabilir misin sen? Nerede olduğunu söyleyebilir misin? Bakın nerede olmak, böyle bir şey yok. Nereli, nasıl, ne? Soru kelimelerini biliyorsanız bu soruyu da çok kolay bir şekilde cevaplarsınız. Can you tell me? Bakın al sana bir can you tell me daha. Bakın bir soruyu birden fazla yerde soruyorlarsa sınavda da sorabilirler. Bana söyler misin? Biraz önce ne demiştim? Cümleyi olumlu hale getiriyoruz. Bu yüzden time is it? What time is it'i herkes bilir herhalde değil mi? What time is it? İşte what time is it? Ama bunu ortasına sokuşturduğumuz için ya da sorunun sonuna sokuşturduğumuz için what time it is şeklinde söylüyoruz. Bu kadar basit. Gelsin 24. I met a girl. Ay bir kızla tanıştım. Meet, met. Fiilin ikinci halini gördüm. Bu kızla geçmişte tanışmışım belli ki.
Birinin brother'ı knows you. Bakın, kızın brother'ı erkek kardeşi. Kızın erkek kardeşi seni tanıyor. Kızın, yani kimin brother'ı? Birinin brother'ı. Bu yüzden whose geliyor buraya. Birinin bir şeysi ise whose'la bağlıyoruz. Yani buradaki kişi birinin bir şeysi ise. 25. If you take a piano course in college, lisede piyano dersi alırsan, if eğer, you blah blah piano. Şimdi geniş zaman bakın, burası geniş zaman. Geniş zamansa burası da aynı şekilde ya geniş ya da gelecek olacak. Buradan belli. Bir kere is playing şimdiki zaman. Bu geçmiş. Bu da geçmişin dibi zaten. Will would, bu da olmadı. Bu yüzden can play çok kolay. Eğer alırsan çalabilirsin. Düz mantık. Burçin take her medicines before 12 o'clock, but she didn't. Saat 12'den önce ilaçlarını almak zorundaydı ama yapmadı. Didn't geçmiş zaman bakın. Alsa iyi olur değil. Alsa iyi olur. Must geniş zaman almak zorunda. Bakın şu kısım bize ipucu ama yapmadı. Yani buradan almalıydı'yı yakalıyoruz. Bu yüzden had to. Çünkü have to, has to geniş zaman. Should zaten tavsiye. Geçmişte kalan tek kalıp had to kalıbı burada. After the interviews, mülakatlardan, görüşmelerden sonra başarılı birileri web sitesinde duyurulacak ve onlar işe başlayacaklar gerekli evrakları tamamladıkları zaman. Kelime sorusunun dibi yani bu. Bakalım belki de rastlaşırsınız. Employer çalışan kişiler demek. Çalışan kişiler zaten çalışıyor. Mülakattan sonra onları duyuramayız. Boss patron, processors işlemciler, interviews da mülakat yapılan kişiler. Bir sürü insanla mülakat yapıldı. Ama kazananlar applicants. Bunu başarıp geçenler applicants. 28. Bilge will either buy a wonderful birthday present for her elder sister. Bunlar önemli ikililer, bilmeniz gereken kankalar grubuna giriyor. Either or arkadaşlar. Bunu bileceksiniz. Mesela neither nor, both and. Bunları tek tek size konu anlatımı ve hızlı anlatım derslerinde vermiştim. Bunu bilenler buraya şak diye C işaretini, C'yi işaretleyip geçerler.
If I had studied for the English exam. Bakın if eğer, had mişli geçmiş zaman, çalışmış olsaydım, if I had studied, çalışmış olsaydım dün sınavı geçerdim. Bunun kalıbı burada had fiilin üçüncü hali varsa ikinci kısımda would have fiilin üçüncü hali oluyor. Bu kadar. Eğer burası past olsaydı would olacaktı. Ama burası past'ın past'ı iyice geçmiş olduğu için would have fiilin üçüncü hali. Alın size bir hap daha. Bol bol lazım olunca kullanın. Evet, 30. soruya geldik. The teacher from Erzurum is very kind. Öğretmen, ki bu öğretmen Erzurumluymuş. Şimdi açıklama bilgisi öğretmenle alakalı. Öğretmen kadın ya da erkek, neticede bir insan. Dolayısıyla who'yu kullanıyoruz. Evet, son iki soruya geldik. Bir diyalog tamamlatma oldukça görsel olarak zor gözüken ama aslında kolayca halledebileceğiniz bir soru. Hey Carol, how is it doing? How is it going? Nasıl gidiyor demek. Ne var ne yok? Siz de bana bu videonun altında yorumlarda bir cevap yazın bakalım. Tamam, çok sıkışırsanız Türkçe'de yazabilirsiniz. How is it going? Nasıl gidiyor? I'm doing well. I'm doing well. İyi, iyi. İyiyim, süper. Gayet iyi. What about you? Ya sen? Good, iyi. I haven't seen Maggie for a long time. Have you heard from her? Bakın, I haven't seen. Have fiilin üçüncü hali. For a long time uzun zaman demek. Uzun zamandır Maggie'yi görmedim. Ondan haber aldın mı? No diyor, hayır diyor. Bakın şimdi bu boşluğa ne gelecek? Şimdi hayır diyor ve Daryl diyor ki so do I. So do I ben de demek. Yani ben de haber alamadım. Çok merak ediyorum Maggie'yi. Arkadaşlarına soralım. Let's, hadi demek. I know that she isn't. Şimdi I know biliyorum demek. Eğer biliyorum dese arkadaşına soralım demez. Ele. I need to learn. Öğrenmem gerekiyor. Öğrenmeye ihtiyacım var. How often we see. Birbirimizi ne kadar sıklıkla görebiliriz? We see each other. Aa, alakaya çay demle şıkkı. Ele. Do you know where she has gone? Nereye gittiğini biliyor musun? So do I. Ben de. Böyle bir cevap olmaz. Can you tell me why she's angry? Neden bize sinirli olduğunu söyleyebilir misin? Ben de. Alakasız cevap. I wonder, merak ediyorum demek. I wonder bir endişe de içeriyor. Where she has been lately? Son zamanlarda. Nerede acaba? Ne yapıyor acaba? Merak ediyorum. I wonder. So do I. Ben de. Hadi arkadaşlarına soralım.
Bakın, biraz zor, kelime bilgisi gerektiren ama küçük ipuçlarıyla yakalanabilecek bir soru. Bunu bile doğru yapabilirsiniz arkadaşlar. Güvenin kendinize. Kim tutar sizi? 32. The car crashed into a tree. Hii, Allah muhafaza. Araba ağaca çarpmış. Crashed. Luckily, oh çok şükür, şans eseri the driver, şoför hayatta kalabildi. Geçmiş zaman, bakın fiilin ikinci hali bize geçmiş zaman olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla şu can ve will be able to'yu bir güzel eleyelim. Kalsın 3'e. Şoför, bir tane şoför var tabii ki. Dolayısıyla were able to'yu da eleyelim. The driver could survive. Hayatta kalabildi. Was able to. Burada neden could'u tercih etmedim? Was able to'yu tercih ettim. Çünkü bir kere başına gelmiş bu olay. Yani could olsaydı hani böyle herkesin başına gelebilecek, devamlı olabilecek, bir şey yapabilmek anlamında olurdu. Dolayısıyla was able to. Şoför hayatta kalabildi. Bunu yapabildi. İşte bu yüzden be able to'nun past'ı was able to'yu seçiyoruz. Evet, işte 32 soruda ipuçlarını verdim size. Evet, daha bakmanız gereken bir sürü soru var. Özellikle sizler için yayınlanan, yani üniversitenizin yayınladığı 200 küsür soru var. Onları mutlaka çözün arkadaşlar. Onların hepsini tabii ki mümkün değil sizinle birlikte değerlendirmem. Konu anlatımı, ünite videolarını mutlaka izleyin. Ünite sonu değerlendirme videosunu mutlaka izleyin. Ayrıca sınavdan bir iki gün önce hızlı anlatım videosuyla da hızlı bir tekrar yaptığınız zaman bu en zor sınav olan İngilizce 2'de alacağınız puana kendiniz bile inanamayacaksınız. Sınavda başarılar diliyorum sizlere. İyi haberlerinizi bekliyorum. Tabii ki kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. İngilizcenizi geliştirmek için kanalımı takip etmeyi ve tavsiye etmeyi de unutmayın. Sınavdan sonra abonelikten çıkarsanız bozuşuruz. <laughs> Şaka. Peki, görüşmek üzere. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.